Kardeşlerim 218M artı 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 Arch Sword artı 7 ile şöyle bir takasa giriyoruz. Earthshaker 7 veriyorum Bob biraderime, hayırlı olsun diyorum. Bu arada eksik bir meblası vardı. Aslında 218M değil de 235-240M bandında bir sayma usulüyle biz Earthshaker 7'mizi kendisine teslim etmiş olduk ve buradan tamı tamına 15M gibi bir kazancımız oldu Earthshaker 7'den ve Arch Sword 7'den karımız bir ihtimal 3M 5M bandında olabilir, olmayabilir. Bu güncel piyasaya çok bağlı bir şey. Durumlar böyle, mücadeleye devam ediyoruz.
Gariptir insanoğlu neler yaratmış. Yarattığı her bugün dünü aratmış. Aklı ile her şeyin sırrını bulmuş. Kendi yarattığı putun kölesi olmuş. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Çerçeveletir kimi asar duvara. Kimi onu bulunca dost doğru bara.
Haydi bakalım, uzun zamandır elimizde duran bir pendantın satışını yapıyoruz kardeşlerim.
Kimi sıkar elinde
Hani benim aslında elimde değil uzun zamandır, abimin uzun zamandır elinde.
kiminin değiştirir güzel huyunu.
Bir 3-5 gününü doldurmuş bir pendant, yanlışım yoksa 235M'den veriyoruz.
Ah para para para, para para para.
Bu pendantın bizlere gelişi tamı tamına 200M'miş.
Varlığı bir dert, yokluğu
Abimden bizzat bunu öğrendim. 35M karla gitti. Güzel bir kar, kötü bir kar değil. Hayırlı olsun diyelim ama dediğim gibi burada beyler kar oranları tamamen eşyaların bekletip bekletmemesiyle alakalı, sirkülasyonuyla alakalı bir durum.
varlığı bir dert, yokluğu yara. Şey demiş Napolyon, para para para.
35 değil de 50-60 M bile kar bıraksa aslında bu pendant yeriydi bana sorarsanız.
İnsanlar öldürülür onun uğruna.
Hayırlı olsun diyelim. Bunu hanemize şakkadanak işlettik ve yolculuğumuza devam ediyoruz.
Servetin ulaşsa da 100 milyonlara, kefeninin cebine sığmaz bir tek liraya. Para para para, ille de para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Unutmayın her şeyi yaratan biziz.
Bana para ver, bana para ver.
GB gördü.
Aynen. 600M tamam. Warrior Ready Imperial sen de trade onayladım. Hayırlı uğurlu olsun Jody Onur biraderim.
Mustafa'cığım sağ olasın.
Kanka güle güle kullan. Bak.
Bana para ver, bana para ver.
Evet biraderim, şöyle Priest elet çitinlerimiz vardı. Bir önceki bölümden, bir önceki pazardan kalma. Tanesi 30, 60, 90 M'den gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şöyle eşyaların teslimatını yapacağım ama bir saniye şöyle. Hayırlı olsun diyelim kardeşlerim. 3 parça çitinden 4, 8, 12M gibi bir kazancımız mevcut. Bunu şu anda işledik ve mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi bir trade'imiz daha var. Arkadaşlar Ert Şıkır artı 7 şıkır şıkır 370M'den teslim ediyoruz. Priest Tess Pam isimli bu biraderime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir önceki bölümümüzde 355M'e bizlere gelmişti. Hatırlayanlar var ise 15M, yani buradan kılçıksız bir kazancımızı yazmış olduk. Hayırlı olsun dedim ve teslimatını yaptım. Efendim şöyle bir trade'imiz geldi. Arch Sword 7 veriyoruz bir tane, karşılığında 140M artı Cursed Blade artı 7 alıyoruz. Bizim burada kazancımız beyler işte tam olarak bu Cursed Blade. Şu şekilde hemen ticareti onaylıyorum. Yani şu anda bu eşya aşağı yukarı 6.5-7M. Biz direkt isterseniz buraya karımızı, kazancımızı yazalım. Bu eşya zaten pazardan yakmalık bir eşya niyetine alınıyor, satılıyor. O yüzden biz kazancımızı yazalım ve yolculuğumuza devam edelim. Kardeşlerim 370M karşılığında Ert Şıkır artı 7'mizi vereceğiz. İnşallah şöyle koyabilirsem koydum, tamam. Şıkır şıkır Ert Şıkır. Ben bu eşyayı hep böyle söylüyorum. Şıkır şıkır Ert Şıkır. BP'lerin vazgeçilmez atar damarıdır kendisi. Çok önemli bir eşya. 370M'den Beyoğlu'na veriyoruz. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. PM'den kendisiyle bir hayli sohbet ettik. Kendisi bizi Ko'dan, Ro'dan, her yerden tanıyormuş zaten. Sağ olsun. Hayırlı olsun tekrardan. Tabii ki ben bu kardeşime satırcı SV'si vermek isterdim ama verilmiyor. Galiba SV'si var. Haydi bakalım. Mücadeleye devam edelim. Sırada bir tane daha Arch Sword 7'mizin satışı var. Kardeşlerim koyduk. 143M karşılığında veriyoruz. Eşyanın karı tamı tamına 6M. Şu anda 6M'i tak dedik. Şu anda yazdık ve mücadelemiz bu şekilde devam edecek. Patriot biraderime Arch Sword 7'si hayırlı olsun. 15M kar ile Hatred Blade 7'mizi Yogan biraderime teslim ediyoruz. 240M'den hayırlı uğurlu olsun dedik. Teslimatımızı yaptık ve şu anda karımızı işledik. Evet, trade'imiz geldi. Beyler 117M'den kendisinden bir tane Ert Şıkır artı 6 alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şöyle kabul ettim. Bu eşyanın bizler için kar oranı muhtemelen 5M bandında olacaktır. Gönül ister ki daha çok olsun. Bakalım piyasaya göre bu değişkenlik gösterir ama şu an için 5M.
Kardeşlerim iki tane Rogue Imperial alacağız. Bir tane kafalık, bir tane donluk. Şöyle 330M'den ikisini alıyoruz. Tanesi 165M'den bizlere gelmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Exceptional kardeşimize teslimatını yaptık paranın. Haydi bakalım mücadeleye devam. Evet, değerli ve yıkık bir biraderim zindandan Avenger düşürmüş beyler. Unique, Warrior'ların sol elinde kullandığı bir silah, bir balta. Kendisi güzel bir eşya ama fiyatları çok düşük. 21M'den kendisinden bunu alıyoruz. Hayırlı olsun. Kendisi de tatlı mı tatlı, bakın böyle kırmızılara bürünmüş. Minicik minicik eteklerle böyle Dorion'da kendisi geziyor. Bu Avenger'ın fiyatı beyler şu anda Sell'de aşağı yukarı işte 27M. Bunu 25M'e 24M'e de koyuyorlar. 21M'den bizler almış olduk. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Mücadeleye devam edelim. Şimdi aynı arkadaşımızdan beyler şöyle 4 parça Craft Priest Leather 7 alıyoruz. Göğüslüğü hariç şu anda yok. Göğüslüğü de olunca bunun X bonusu vesaire vesaire oluyor. 22M verdik buraya. Bakalım satışı ne olacak, birazcık SC'den kontrol ettik. Sıkıntılı duruyor ama hayırlısı olsun diyelim bakalım. Gerisi kısmet diyelim ve alışverişimizi yapalım. Arkadaşımızı boş çevirmemiş olalım. Kardeşlerim geldik şimdi Lucky Draw etkinliğini hiç bilmeyenler için şöyle dilimin döndüğünce sizlere anlatacağım ve bu pazar bölümümüzü de Lucky Draw'la aslında böyle bir tamamlamış olacağız. Lucky Draw etkinliği Rise Online'ın GB'sinin güncel kalmasındaki en ama en büyük benim gördüğüm bildiğim etkendir beyler. Şimdi bilmeyenler adına konuşacağım için biraz detaylı olacak. Zaten aktif olarak oyunu oynayan ve burada şansını deneyenler biliyorlar. Şimdi bu etkinlik aktif olduğu zaman zaten oyun sunucusunda ekranda efendime söyleyeyim sol alt köşede bunun duyurusu geçiriliyor. Takvimde bu etkinlik var mı onu hep birlikte bir görmek istiyorum sizlerle beraber. Takvimimiz hemen sol üst köşede şurada mouse'umu görüyorsunuz. Takvim. Tıkladım. Burası beyler bizim etkinliklerimizin takvimi. Saati saatine her şey burada yazıyor. Ve günü gününe. Onun da altını çizelim. Buradan günleri seçebilirsin. Hangi gün hangi etkinlik var bunlara bakabilirsin. Şimdi burada çarşamba günündeyiz. Lucky Draw'ın burada bir yeri yok. Sanırım takvimde henüz bir yeri yok ve bu sanırım yöneticiler tarafından bilinçli bir şekilde belli başlı aralıklarla açılıyor diye düşünüyorum. Mesela perşembe gününe bakayım, yok. İşte cumaya bakayım, cumada da yok. Cumartesiye bakayım, cumarteside de yok. Pazara baktım, pazarda da yok. Pazartesi falan hiçbirinde yok. Biz şu anda çarşamba günündeyiz.
Takvimde olmadığını görmüş olduk. Ekranın sağ üst köşesinde bir sembol var. Görüyorsunuz. Tıklıyoruz efendim ve Lucky Draw'ın beyler seviye seviye kademesi var. Şu anda Lucky Draw level 4'teyiz. Bu birden başlıyor. Birinci etkinlikte bizden şunu istiyor. Diyor ki 200K yani 200 coins artı yanında bir çitin, bir elit parça ile birlikte. Bu arada pazarımızdan Crisis 7 şekilde sağ alt köşeden görüyoruz. 2M hemen oradan hanemize bir kazancımızı yazalım. <laughs> Crisis 7'den hayırlı olsun diyelim. Devam edelim. Level 1'de dediğim gibi 200 coins yani 200K'cık istiyor. Bir de elit parçalardan istiyor. Priest, Warrior, işte Mage vesaire bütün jobların ve 10 tane katılım hakkına sahipsiniz bu şekilde. Bu level 2, level 3, level 4 diye gidiyor. Her levelde farklı şeyler istiyor bizlerden ama işin içinde coins ve para birimi hep var. Şimdi biz level 4'teyiz. Go to event diyorum. Kardeşlerim, go to event dedik. Bu ekrana geldik. Buraya dikkatlice şimdi hep beraber bakıyoruz. Şöyle yukarı doğru kaldırdım. Sadece 5M istiyor ve 5M'e burada katılım yaptığın zaman sana diyor ki şu ilk 50'nin içine girersen şansa, kadere, kısmete, bu bir çekiliş sonucu itibariyle ilk 50'nin ödüllerini burada bizlere veriyor. Sayfayı şöyle gezdiriyorum bakın. Yaklaşık efendime söyleyeyim 35. sıraya kadar 50'den 35'e geri doğru gittiğiniz zaman potmana veriyor. Sonra 34'ten efendim 34'ten geri geliyorum 26'ya kadar da Mage Puppet, Power Up, Pot Mana ve Repair Hammer veriyor. Gayet güzel. Sonrasında 25'ten devam ediyorum aşağıya doğru. 25'ten de beyler 9. sıraya kadar bir tane Arcana Scroll kazanma şansınız var. Bu sıralardan birinde denk gelip de tutturursanız, size denk gelirse 8 ile 7'ye çifter Arcana Scroll veriyor. Sonrasında 6'dan efendime söyleyeyim ikinci arkadaşımıza kadar da Gold Bar veriyor. Çok güzel bir ödül. Gold Bar bugün 450 TL bandında. Bir Gold Bar şu anda Rise Online'da. Tabii ki birinciye burada çok bomba bir ödül var. Eğer burada birinci <laughs> olursanız 10 GB ödül var beyler. Şimdi diyeceksiniz ki yahu bu adamlar parayı böyle siliyor ama geri Gold Bar veriyorlar ödül olarak. Ne anladık bu işten demeyin. Çünkü burada verilen Gold Bar silinen Gold Bar'ın yanında beyler devede kulak. Şimdi hesap yapacağız. Hesap makinesi sağ tarafta boşuna açık değil. Şimdi Lucky Draw'ın birinci seviyesi bitti. İkinci seviyesi bitti. Bu peş peşe oluyor bu arada. Üçüncü seviyesi bitti. Burada zaten bir 100 GB falan silindi muhtemelen ve verilen ödüller de dediğim gibi devede kulak. 100 GB öyle bir gitti. Şimdi biz dördüncü seviyesindeyiz. Lucky Draw'ın sağ üst köşesinde bizlere zamanı gösteriyor. 30 dakika süre veriyor. Şu anda tam 14 dakika süresi kalmış bitimine.
Ve tekrar bazı detaylara giriyoruz. Arkadaşlar her bir oyuncunun bir kere katılım hakkı değil 10 kere katılım hakkı var. Şansını arttırabilirsin. Bu çok güzel bir şey. Ben bir kere katıldım. Bakın you have 1'e 10 yazıyor. Bir kere katıldım. 5M benim üzerimden silindi. Hatta şöyle sağ alt köşeden sizlere bunu göstermek istiyorum. Kaldır kaldır kaldır. Neredesin? Evet şurada. 5M gold loss. Bakın üzerimden 5M gitti. Pazarım kuruluyken bu arada. Herhangi bir sorun olmuyor pazarımız kuruluyken. Ben bir kere katıldım. Hemen burada görüyorsunuz insanlar onar kere katılmış. Yani bir adam 50'den basmış buraya. 5 5 5 5 şeklinde 10 kere ticket atmış ve 50'den basmış. Toplamda katılan sayımız burada şu anda seviye 4'e bu arada katılan sayısı bu 1275. Seviye 1 2 3'te bu sayı 8-10 bin bu arada beyler. Çünkü daha az coins istiyor ve çok fazla oyuncu katılabiliyor. Şimdi 5M istediği zaman çok fazla oyuncu değil. Gerçi kime göre neye göre fazla oyuncu değil. 1300 kişi katılmış, zaten muazzam bir oyuncu katılımı var aslında. Yani burada gördüğünüz gibi 10'ar kere basanların hepsi 50M 50M vermiş. Sonra 8 kere, 7 kere, 6 kere, 5 kere, 4 kere görüyorsunuz. Ve bu sayfayı bu kadarcık görüntüleyebiliyoruz. 1300 tane adam var. Biz bunların bir gelin hep beraber ortalamasını şimdi alalım. Şimdi Lucky Draw etkinliğinin genel matematiğini anladık. Anlattığımı düşünüyorum en azından. Şimdi hesabımızı yapalım. Hesap makinamı şöyle çektim. Kardeşlerim burada 1340 bak sürekli artıyor. 1345, 1351 oldu şu anda. Anlık artıyor ama ben hadi 1400'den hesaplayalım. O 1400'ü zaten rahat rahat geçecektir. Biz şimdi 1400 kişi katıldı diyelim. 1400 kişinin 1400 tanesi bir kere mi katıldı, 10 kere mi? Bu muamma. Çok fazla 3, 5, 10'lu katılan var veya bir katılım yapan var. Biz bunun ortalamasını alalım gelin. Herkesi 5 tur katılmış varsayalım. Yani ne yapıyor? 25M yapıyor kişi başı, doğru mu? 5 çarpı 5 25M. Bir kişinin katılım maliyeti 25M olarak şu anda hesaplıyorum. 1400 çarpı 25 dediğim zaman beyler tamı tamına Lucky Draw 4. seviyenin oyundan sileceği GB 35 GB. Gördüğünüz gibi sistem bu, mantık bu. Biz bu hesabı tamamen bakın ortalama üzerinden yaptık. 35.000 çıktı. Yani 35 GB. Bu sayı artmaya devam ediyor. Şu anda 1420 oldu, 21 oldu. Arttıkça artıyor. Velhasıl kelam. Lucky Draw etkinliğini anladığımızı umuyorum. Bilmeyenler için de böyle bir pazar bölümümüzün içerisinde bilgilendirici bir şey olmuş olsun diyelim. Yani kısacası Rise Online'da GB'nin aktif olarak gerçekten pahalı olmasının En büyük ana teması işte tam olarak şu etkinlik bana soracak olursanız. Ve bu etkinliğin gerçekten bu şekilde düşünülmüş olması, oyuna entegre edilmiş olması muhteşem bir şey diye adlandırıyorum ve sizleri burada tam olarak yorumlara hemen videonun altına davet ediyorum kardeşlerim. Hiçbir yere kaçmayın. Sizler ne düşünüyorsunuz diye sizlere de soruyorum yani. Haydi bakalım. Lucky Draw kısacası buydu. Biz mücadelemize biraz daha devam edelim. Kardeşlerim, Lucky Draw anlatımından hemen sonra Sapira biraderim geldi. PM'lere baktım. Trade'imiz gitmiyor mu? Kendisine Elven Bow'u vereceğiz. Trade'imiz bir türlü gitmiyor mu? Gelmiyor mu? Ne yapıyoruz? Haydi bakalım. Tamam, trade'imizi sonunda halledebildik. Şimdi kardeşlerim, abimin aldığı Elven Bow artı 5'imiz var. Bunu tamı tamına 370M'den Sapir'e veriyoruz. Kardeşimiz bu güzel unique bow'u upgrade edecek. Umarım yüzü güler diyelim. Biz buradan hanemize tamı tamına 40M gibi hatırı sayılır bir kazanç yazıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Umarım upgrade'i başarılı olur. Çünkü unik eşyalar gerçekten oyunda önemli, değerli ve güzel eşyalar. Hemen ardından kardeşlerim Priest Leader artı 9 göğüslük 285M'den şöyle veriyorum. Şurada Royal Clan'ın bir üyesi kendisi. Kardeşime saygılar, sevgiler diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu eşyadan tamı tamına kazancımız 25M oldu. Hayırlı olsun diyelim. Bunu da hanemize işledik. Haydi bakalım, bir teslimatımız daha var. Vixen artı 7 beyler. Isırgan kardeşime veriyoruz. 310M'den veriyoruz. Eşyanın bizlere tamı tamına 13M kazancı var. Hayırlı olsun diyoruz. 13M hanemize şu anda işledi. Vixen 7'yi teslim ettikten hemen sonra sağ alt köşeyi şöyle bir görüyoruz hep beraber. Vixen artı 6'mız vardı bir de. Bunu pazarımızdan çektiler. Upgrade'ci kardeşlerimiz 99.9 gelmiş. Biz buna 100M diyelim. Bu eşyadan da kazancımız tamı tamına 7M oldu. Hayırlı olsun diyelim. Bunu da hanemize işlettik ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Emektar mı emektar, ataşlı mı ataşlı bir kardeşimiz 4 tane artı 6 Sunshard getirdi beyler. Tanesini 7-7.5 M bandından totaline 30 M'e yuvarladık. Şöyle alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kardeşime de. Şöyle ticareti onayladık. Ben biraderime şöyle bir de kendisi BP bir satırcı SV'si vereyim ve mücadelemize böylece devam edelim. Tanesinden 1-1.5 M bir kazancımız muhtemel olarak olacaktır. Sattıkça bunları da göreceğiz. Aynı biraderimden bir de Warrior Elite ayaklık Graves beyler. Bunu da 8M'den alıyoruz. Emektar kardeşimiz sanırım yaptığı farmlardan çıkanları upgrade etmiş ve bunları basmış. Hayırlı olsun diyelim. Bunu da aldık. Haydi bakalım. Kardeşlerim, Dzeko'dan şöyle bir tane Crafted Rogue Elite göğüslük alıyoruz. 75M'den alıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Şöyle teslimatımızı yaptık. Eşyamıza bakıyoruz. Bir sorunu var mı? Dex bonus basılı, gayet güzel. Şimdi bu eşyayla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim üzerimde bir tane ayaklığı var bunun.
Craft artı 7. Şimdi bu göğüslüğü alma amacımız aslında hem ticari hem de belki set yapıp kendi karakterimize takabiliriz diye değerlendirdik. Hayırlısı olsun diyelim. Şu anda bunu da almış olduk. İki parça olmuş oldu elimizde. 3 parça eksik. Bakalım onları da tamamlarsak bu eşyanın da artılarını eksilerini şöyle görmüş ve göstermiş oluruz sizlere de. Evet, tek geldim tek giderim. Fatih biraderime şöyle bir tane kardeşlerim Rogue Imperial tas setimizi satıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. 190M karşılığında. Eşya bizlere 165M'den gelmişti. 25M gibi hatırı sayılır bir kazancı bizler için olmuş oldu. Hayırlı olsun diyorum. Kardeşlerim şöyle son kazançlarımızda artık yazalım diyorum. Bir tane Heartshaker Bow artı 7'miz vardı. Yine abim aldı. Bundan da 3M karımız var. Bunu hemen hanemize şu anda yazdık. Aşağıya geliyoruz. Rogue Heavy Plate Graves, yani ayaklık artı 8 Rogue Heavy Plate. 170M üzerimize gelmiş. Şöyle sağ alt köşeden gördük. Bundan kazancımız tamı tamına 17M kardeşlerim. 17M'i de hanemize işledik ve artık bu şekilde videomuzun sonuna kardeşlerim yavaş yavaş gelmiş olalım. Bu arada videomuz toplamda 4 ila 5 günlük böyle bir karışım oldu. 4-5 günde şu anda ne kadar bir kar bu videoda elde etmiş olduk, onu ekranda hep birlikte şu anda görüyoruz. Ben dahi bilmiyorum. Ben dediğim gibi editini yaparken sizlere bunu pişirip sunarken görüyorum. Kazancımız 4-5 günlüktür. Ekranda şu anda tam olarak toplam video kazancı mevcuttur. Dilerseniz burada videomuz bitmiş olsun. Dediğim gibi son olarak sizlere dipnot geçeyim. İtem alışlarınızda, item satışlarınızda bizlere hem oyun içi ulaşabilirsiniz hem de WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Videonun açıklama kısmında telefon numaram mevcut. Bana oradan bizzat WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aklınızda olsun. Mücadeleye devam diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.